Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kelebek çiziyoruz. Öncelikle hemen kalemimizi alalım. Hemen şöyle kelebeğin gövdesini çizmeye başladım. Şöyle. Şimdi şöyle kanatlarını çiziyorum şimdi. Şöyle. Şimdi böyle yakınlaştırıp küçük bir yuvarlak çiziyoruz. Bunu her tarafa yapıyoruz. Şöyle. Çok büyük olmayacak. Şöyle içine alacak şekilde yapıyorum. Şimdi kelebeğin e, ayrıntılarını sonra yapacağım. Şimdi boyamasına geleceğim. Şimdi burada mor, e, morla siyah karışımı bir renk olacak. Zaten siyahla çizdik. Şimdi ilk önce mor, sonra siyah dönecek. Şu mor. Morun şu renk. İlk koyudan sonra biraz daha açığa doğru yapacağım. Okay. Şurayı şöyle koyayım morla. Hatta daha koyu yapayım. Şöyle. Şöyle. İyice yanlarından. <clears throat> Tamam, şimdi daha da açık bir mor. Şu renk güzel gibi. Şu, şu renk da şöyle. Hı. Tamamdır. Şöyle. Şurayı biraz dolduracağım. Şöylece. Bunun içlerini siyah yapacağım. Şimdi bunun yanlarını tekrar morla çizeceğim.
Burayı biraz daha açık, burayı biraz daha koyu yaptım. Bir tık falan daha koyu burası. Yani aşağı taraf. Böyle çiziyoruz. Şöyle yanlarını. Ay. İyice güzelce boyadık. Şimdi biraz daha morumuzu. Şu mordan sanırım. Daha şu renklerde olsun buradan tarafı. Hem de <clears throat> şöyle yapalım, biraz daha açığa doğru dönelim. Şöyle biraz daha açığa gidiyor buradan sonra. Tam buradan şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle iyice boyuyoruz. Beyazlık bırakmamaya özen gösteriyorum. Şöyle iyice. Şimdi buradan daha güzel yani şu rengi geçeceğim. Hmm, şu biraz daha çok. Biraz daha karıştıracağım. Şöyle karışmış gibi onunla böyle yapıyorum. Sonra boyuyorum. Şöyle iyice.
Şimdi ikinci tarafa geçtik. Burayı hızlıca bitirmeye çalışacağım. Şimdi başka bir renge, bir tık daha koyu, tam şu renge getirdim. Ve biraz daha boyamaya devam ediyorum. Şimdi başka bir renge geçiyorum. Şu renklerde güzelce boyuyorum.
Arkadaşlar, gövde yerine geçtik. Hatta önce biraz da şuraları boyayalım. Ne yaptık? Siyah. Şimdi arkadaşlar gövde yerine geçtim ve gövde yerinin ayrıntılarını yapıyorum. Biraz daha böyle <clears throat> e, grimsi krem renkleri seçmeyi tercih ettim.
Arkadaşlar şimdi kelebeğimiz bitti. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.